Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Clash Royale oynayacağız. Evet, turnuvada kalmıştık. En son bölümde iki maç yenip bir maç kaybetmiştik. Hadi bakalım. Sıra sıra böyle atacağım arkadaşlar. Çok çok mu olur bilmiyorum. Kaybetmezsek 3-4 tane video çıkar herhalde. Neyse. Şimdi koç başına attık. Elektro büyücü. Şimdi birazcık hasar verdik. Güzel. Bekleyelim. İksir golemi atabilirim her an. Arkadaşlar, izleyin şimdi. Çok güzel bir atak yapacağım. Şunu at. Şunu at. Güzel. Şunu at. Şunu at. Çok güzel ya. Harika. Güzel, o kuleyi aldık. Şimdi defans yapalım bence. Ya da yok yani defansı. Bastıralım. Rakip takım çok kötü zaten. Haydi bakalım. Yendik. Çok güzel be. Çok güzel. Yendik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, klan açayım mı onu da yorumlara mutlaka yazın. Şu ödülümüzü de alalım, 500 altınımızı. Klan açayım mı? Açabilirim. 1000 altına. Bunu alalım ama çok iksir ya. Neyse, şunu alalım. Bunu alalım. Şunu alalım. Arkadaşlar, bu çok iksir. 7 iksir gerçekten çok yani. O yüzden kötü oldu ama bir şey olmaz. Şimdi yani bu da iyi de çok hasar vermediği için onu almadım.
Oynamadığım kartları oynuyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü çok kartım yok. Yani az kartım var. 1300 kupayım zaten. Az kupayım da. Yani çok kupa değilim. Az demeyeyim de yani bunu inşallah 2000 kupaya falan çıkaracağız. Adam çok fena geliyor be. Aç şunu. Yani kara prenses güzel olur. Bir tane deprem atalım oraya. Harika. O kuleyi aldık mı? Aldık mı? Aldık. İşte bu be. Bir tane de goblin kafesi oraya. Harika. Mükemmel. Vurun, vurun, vurun. Hadi bakalım. Haydi, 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 haydi. Çok iyi be. Mükemmel. Muhafızladık. Şunu atalım. Koç binincisini attık. Şöyle gitsin, vursun. Bir daha ve işte bu kadar be. İşte bu kadar be. Bu kadar basit ya. Bu maçı da kazandık. Bir ödülümüzü daha alalım. Açtık hemen. 4 zaferdeyiz arkadaşlar. İnşallah başarırız. Şu anda fena gitmiyoruz. Neyi alsam ya? Ben bunu alacağım. Bir de şunu alalım. Arkadaşlar bunlar 3 3 o 1 hasar veriyor ama yani hızlı çabuk ölüyor diyebilirim. İşte bu be, cellat varmış. Çok güzel. Cellat'ı çok seviyorum ben arkadaşlar. Aha tamam. Onu attı ya arkadaşlar. Şimdi kaybetti bakın şimdi. Hemen bir tane prenses atayım da. Tamam arkadaşlar. Ona bakmayın şimdi. Çok iksir harcadı o. O yenemez daha. Yok, imkanı yok arkadaşlar. Baştan hep bunu görünce arkadaşlar yendim diyorum yani. Çünkü bu o kadar iksir ki ne kadar bilmiyorum. 7 iksir, 7 iksir falan herhalde. Hasar veriyor ama yavaş yani. Hızlı değil. Kraliyet domuzları. Haydi bakalım. Prenses atalım.
Haydi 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 haydi. Haydi. İşte bu be. İşte bu. Güzel. Yenilgisiz gidiyoruz bu bölümde. Bunu da açalım. Bayağı da altın güç puanları falan kastık ya. Bu arada ne yükseltelim buradan? Aha, şunu yükseltelim. Bu arada levelim de böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu ödülümüzü de alalım hemen. Hatta iki tane varmış be. Böyle arkadaşlar. Bir tane daha. 4 taş geldi bu kez. Taşları biriktiriyorum arkadaşlar bu arada. Bir yükseltme daha yapalım. 400 altına. İyi. 274 de taşım oldu be. Maşallah. Yakında 300 taşım olacak herhalde. Aha bu. Bunu alacağım ben. Aha, bunu hayatta almayacağım arkadaşlar. Göreceksiniz bak, 7x'i onu başta atarsa %100 yendim herhalde. Bakalım, çok merak ediyorum atacak mı onu. Aha, yok. Atmadı. İlginç. Neyse. Ya bir tane şey 100 saatte öldürüyorlar çok can olduğu için. Haydi bakalım. Çok iyi be. Aha. Cehennem ejderhası var bizde. Efsanevi kart. Aha, onu attı. O neyine yarayacak ki kardeşim ben sana. Ben şunları atsam. Bitti. Hadi ya. Ama şimdi konsantre verecekler şuna. Neyse, öldürdüler zaten. Balıkçı. Ben savunma yapacağım arkadaşlar şimdi. İksirim de olsun da sadece savunma yapacağım. Ay, hadi bakalım. Korumaları attık.
Arkadaşlar bazen konuşmuyorsam kusura bakmayın. Bazen konsantre olabiliyorum çünkü. En iyisi şunu atak. Tamam mı? Şunu da atalım. Şöyle. Güzel bir hasar versin. Hayır, hayır. Arkadaşlar o kuleyi aldılar herhalde. Ben hemen hızlıca bir atak geliştirmem lazım. Acilen. Güzel savunma yapamadım çünkü. Ben zaten savunma yapamıyorum arkadaşlar ya. Bir cehennem ejderhası daha. Hadi. Yürüyün, yürüyün. Yürüyün. Onu boş verin şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu neymiş ya? Korumalar. Haydi, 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 haydi. Haydi. Çok iyi be, çok iyi be. Maçı kazandık mı? Lütfen, lütfen kazanalım. Şöyle yıldırımı attık. Aha. Madenciyi de attık mı? İşte bu be, işte bu. Çok güzel. Bu video da 11 dakika olmuş. Neyse hadi bakalım. Harika. Bu ödülümüzü de alalım. 1000 altınımızı da alalım. Şöyle arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.